Anne ya, bu meyve suyu ne kadar güzel olmuş. Lütfen hep bundan yap. Çok beğendim. Ah Tuna ah, bu kadar çok övdün. Benim de canım istedi. Bari ben de bir tadına bakayım. Anne bana meyve suyu koyabilir misin? Bak orada mutfaktaki sürahi de var Öykücüm, gidip alabilirsin. Kendi işini kendin görmen gerekiyor artık, biliyorsun. Yani yapabileceğin şeylerden bahsediyorum. Bir de annemden istiyor ya. Gidip sürahiden doldursan ne olacak? Onda bir şey yok ki. Sanki annem sana yemek yap dedi yani. Değil mi anneciğim? Evet Tunacığım, haklısın. Peki anneciğim haklısın. Kendim gidip alabilirim. Heh şöyle. Aferin kızıma. Anneciğim, oradan kumandayı uzatabilir misin bana? Kanalı değiştirmek istiyorum da.
E kızım kendin alabilirsin. Kumanda hemen şurada, uzakta da değil yani.
Ya ama ben oturuyordum ki. Şimdi hiç kalkıp alamayacağım. Hey Güneş'cim, ben daha az önce neden bahsediyordum? Beni dinlemedin mi? Of, peki alayım bari. Ay anne ya, gerçekten bayıldım. Sen bunun içine ne koydun da bu kadar lezzetli oldu ya? Bayağı lezzetli olmuş. Markettekilerden bile iyi. Aa, bu kadar beğeneceğinizi bilseydim daha önceden yapardım. Afiyet olsun kızım. Karışık meyveli yaptım. Ee, bugün bayram değil mi? Niye oturuyoruz ki? Geçen senelerde erkenden anneanneme kahvaltıya gitmeye yola çıkardık. Herkes hazırlanırdı falan. E hani o bayram? Herkes oturuyor. Ay maalesef Tunacığım, bu bayram herkes evinde oturmak zorunda. Sokağa çıkma kısıtlaması olduğu için. Artık seneye inşallah o bayramlarımız geri dönecek. Bugün herkesle telefonla konuşup bayramlarını kutlayacağız oğlum. Of ya, niye öyle oldu ki? <laughs> Ben ne zamandır bekliyorum. Gün sayıyordum bayrama kadar. Bir bilseydim böyle olacağını. Of be, şimdi istediğim o uzaktan kumandalı arabayı bile alamayacağım. <laughs> Ya anne ya, bari görüntülü konuşsaydık. Aa evet, bence de görüntülü konuşalım. Evet evet, çok mantıklı.
Tamam o zaman görüntülü konuşuruz. Ama hadi bakalım gelin önce biz bir bayramlaşalım. Ondan sonra arayacağımız yerleri ararız tek tek.
Evet evet, bayramlaşalım, yaşasın. Ay evet evet, önce biz bir bayramlaşalım. Ay baba ya, elini öpmek için sabırsızlanıyorum. Ver bakayım sen elini şu. Şu elini diyecektin herhalde Tunacığım. Kurallı cümle kurmaya dikkat edelim lütfen. Aman Öykü ya, ne fark eder? Heyecanlıyım işte, görmüyor musun? Heyecandan kelimeler bile karıştı. Hadi baba versen şu elini. Heh.
İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar Tunacığım.
Aa evet baba. İyi bayramlar, hani iyi bayramlar.
E dedim ya, sana da iyi bayramlar Tunacığım.
E babacığım, hani iyi bayramlar elini falan öptüm ya hani.
Ha şu mesele. Tamam tamam. Çıkartalım bakalım şuradan. Hı. Al bakalım harçlığını.
Heh şöyle. Çok teşekkür ederim babacığım. Oo, inanmıyorum. Bir de iki tane ellilik vermiş. Yes be. Uzaktan kumandalı arabamı almama çok az kaldı. İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar kızım. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Rica ederim kızım.
Aa bakayım bakayım ne kadar vermiş sana? Bana elli lira verdi. Sanki sana farklı verdi yani. Sana da elli lira vermiş. <laughs> Allah, bana iki tane elli verdi. elli verdi vermesine ama bak bak dikkatli bak, görüyor musun? <laughs> Çok yakında uzaktan kumandalı arabamı alabileceğim babacığım sayesinde. <laughs> Ya iyi de bu haksızlık. Tamam Öykü ya, uzatma. Aa, öf. Yaşasın, bu benim sıram. Bayramın kutlu olsun anneciğim. Senin de oğlum. Bayramın kutlu olsun anneciğim. Senin de bayramın kutlu olsun kızım. Bayramın kutlu olsun babacığım.
Senin de bayramın kutlu olsun prensesim. Dur bakalım çıkartayım. Aa, burada bir tane daha ellilik olacaktı ama bir dakika kızım, bir bakayım şurada olacaktı. Acaba içeride mi bıraktım ya? İçeri bakıp geliyorum prensesim, hemen geleceğim.
Allah Allah, e nerede ki öbür ellilik?
Allah Allah, parayı gören var mı? Herhalde burada bir yerde düşürdüm. Her yere baktım, hiçbir yerde yok da. Buraya falan mı düştü acaba? Şu koltuklara da bir bakayım. Altına mı düştü acaba? Allah Allah.
E babacığım, peki madem Güneş de bana ellilik verecektin de Tuna'ya neden yüzlük verdin ki onu anlamadım.
Ne? Tuna'ya ellilik verdim ki ben, ne yüzlüğü kızım? Her hepinize eşit verdim işte. Tuna, oğlum gördün mü parayı? Aa, ben sana ellilik vermiştim ama. Hay Allah'ım, yanlışlıkla sana vermişim o elliyi. Ver bakalım oğlum kardeşine onu da.
Aa baba, şaka mı yapıyorsun yani?
Ben de heveslenmiştim uzaktan kumandalı araba alacağım diye ya.
Hiç kusura bakma valla. Bizde verilen mal geri alınmaz. E bir kere verdin, ne yapayım?
Oğlum ben sana yine veririm. Şu anda o para kardeşinin hakkı. Görmemişim ben onu. Ben sana yardımcı olurum uzaktan kumandanın parasını tamamlamaya. Şimdi versen onu kardeşine oğlum.
Ay bu bir şaka olmalı. Ya baba ya sen bize demiyor muydun hani bir şey birinize verdiğinizde geri isteyemezsiniz onu diye. İşte aynı şey, bize söyleyip kendin yapıyorsun, oluyor mu hiç yani böyle? <laughs> Ne oldu Tuna? Bir de bana ağla ağla diyordun.
Aa Tuna çok ayıp. Ben neden öyle bir adaletsizlik yapayım ki size? Ben size yine sonra veririm.
Ya baba paramı vermiyor. <laughs>
Tunacığım lütfen oğlum daha çok uzatmayalım. Verir misin kardeşine? Sonra ben sana veririm dedim değil mi?
Ya of ya, inanamıyorum. Ah, peki Güneş, al bir tanesini madem, ne diyeyim ki? Aferin oğluma.